Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Neymiş bu?
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Şükürler olsun, iyiyiz valla.
Allah iyilik vere.
Ama çok güzel bir yeriniz var. Çok güzel bir e, yerde yaşıyorsunuz. Reşadiye gerçekten çok güzel.
Ha, sağ ol.
İyi de bakımı yok.
Bakımı yok.
Belediye bakmıyor.
Belediye bakmıyor.
Ha, şuralar ne mesela? Duvar yaptırıp da şuralar ne şöyle?
Evet. İsminiz neydi efendim?
Rifat.
Evet Rifat Bey, eve doğru mu gidiyorsunuz?
Evet, evet.
Eve doğru gidiyorsunuz. Ee, ama güzel eski binalarınız var değil mi? Böyle taş taş ustalığı burada yaygın o zaman.
Bizim babalarımız, dedelerimiz hep taşçıydı.
Evet.
Ama geçti.
Geçti o iş, bitti yani.
O iş bitmedi de çok az bir nesil kaldı ondan. Az. A, azaldı.
Evet. Evet. İstanbul'da e, özellikle büyük taş ustalarının e, bu, bu yöreden gittiği, İstanbul'a gittikleri, orada güzel eserler ortaya koydukları doğru mu?
Doğru.
Doğru değil mi? Eskiden.
Anıtkabir'i babamız yaptı hep.
Evet.
Anıtkabir'de altı ay çalışırlardı.
Evet.
Ankara, dayım da Ankara'daydı. Etlik'te yeri şey, Betdere'sinde evi vardı.
Evet.
Geldim şuradan Etli'ye, Betderesi'nden yol geçti. Oradan yıkıldı.
Evet.
Etlik'ten hükümet yer gösterdi. Babama demiş ki, enişte demiş, gel şuradan sana da yer alak demiş.
Evet.
Aman Ankara'da ne işim var benim? Ya benim bağım var, bahçem var orada demiş.
Allah Allah.
Ondan sonra aşağı eğlence oldu şimdi babamın almadığı yerler. Aşağı eğlence falan oldu.
Anladım. Anladım.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle, buyurun efendim.
Sağ ol.
Buyurun.
Yukarıya
Kilise değil mi?
Esasında
Reşadiye Rum Kilisesi miymiş?
Rus Kilisesi var.
Rum Kilisesi. Peki e, neden böyle bu viran hale gelmiş?
Önceler ise e, iplik fabrikası olarak kullanmışlar.
İplik fabrikasıymış burası.
Esası ilk kurulan iplik fabrikası özel.
Yani kilisenin yerine iplik fabrikası kurmuşlar. E sonra spor kulübü müymüş?
İlk özel olarak.
Burada levhalar falan var böyle.
Yo, çalışma şeyleri.
Ha, çalışma, fabrikanın çalışma şeyi. E şimdi siz buraya fabrika mı diyorsunuz, kilise mi diyorsunuz?
Fabrika diyoruz.
Bura kilise, ya fabrika.
Hem fabrika diyorsunuz hem kilise diyorsunuz.
Erciyes İplik Fabrikası olarak geçiyor.
Şey,
Erciyes İplik Fabrikasıymış burası.
papazların resmini de var.
Nerede? Ha, yukarıda. Aa, yukarıda resim kalmış, doğru. Yukarıda biraz resim kalmış, doğru.
Bir şey var. Ondan fabrika var. Müze var.
Yani şu bir özel bir yer yapmışlar. Koyunlar
Buyurun.
Erciyes Kasabası isim olarak İstafana, daha sonra Reşadiye Köyü'nün evvelki yıllarda belediye haline gelmesiyle Erciyes olarak ismini almış ve bugünlere kadar gelmiş oluyor. Evvelce bu Erciyes'i oluşturan üç köy iken şu anda sadece eski Reşadiye Köyü Erciyes kasabasını oluşturan bir merkez haline gelmiştir. İstafana iken burada eskiden yaşayan Rumlar mevcutmuş. Bu Rumlar gidinceye kadar, mübadele yıllarına kadar Normalde komşuluk ilişkileriyle Erciyes'te, Reşadiye köyünde yaşamışlar. Daha sonra onlar gitmişler e, buraya. Bir kısım e, Türk asıllı mübadiller gelmiş. E, onlar da işte buraya uyum sağlamışlar. O şekilde yaşantılarını devam etmişler. bin dokuz yüz altmış yılında Erciyes kasabasının kurulmasıyla birlikte e, gayet güzel bir adım atılmış olmuş oluyor. Ama gel gör ki bugün e, bu parçalanmışlık içerisinde eski düzen kalmamış oluyor. E, bu birliktelik e, Akçakaya'nın bin dokuz yüz seksen sekiz yılında, Zinceren'de bin dokuz yüz doksan bir yılında e, birlikteliğiyle devam etmiş. Bu yıllarda ayrımla beraber Erciyes kasabası sadece Reşadiye Köyü ve Gülistanevler Mahallesi olarak kalmıştır. Bugün e, kasabada yaklaşık iki bin civarında kişi yaşamakta. Bunlar genelde geçimlerini şehirde çalışan kişiler olarak e, sanayide olsun, diğer işyerlerinde olsun ve bir kısmı emekli olarak devam ettirmekte. Kasabamıza has özel bir e, tarım veyahut da kendine has özel bir e, gelir getirici iş mevcut değildir. Halk işte söylediğim şekilde genellikle emekli gibi işte sadece sanayiyle irtibatı olan kişiler olarak, bir kısmı devlet dairesinde çalışan kişiler olarak hayatını idame ettirmekte. Kasabamızın yakın zamanlara kadar bir akarsuyu vardı. Fakat şu aşamada bu akarsu içme suyu olarak kullanılmakta. Ve tabii ki eski yeşillik de buna bağlı olarak nispeten azalmış vaziyette. Biz yeni bir su getirmek suretiyle bu eksiği inşallah telafi ediyoruz. Önümüzdeki Haziran'dan itibaren getirmiş olduğumuz içme suyuyla inşallah tekrar eski o güzel görünümüne sahip olacak diye düşünüyoruz. Tarihi açıdan Kayseri tarihiyle birlikte değerlendiriliyor. Buraya özel bir durum pek fazla söz konusu değil veya biz bilemiyoruz. Turizm açısından belki değerlendirilebilecek yerler olabilir. Hemen kasabamızın doğusunda yer alan bir sarp diyelim, kalyon şeklinde adlandırabileceğimiz bir dere mevcuttur. İleriki yıllarda belki turizm açısından burası değerlendirilebilir. Bunun haricinde de şu aşamada eski yıllara ait yine bir kasabamızda yapılmış olan bir kilise mevcut. Fakat o da şu anda özel mülkiyette, bakımsız bir vaziyette. Başka da tarihi bir öneme ait eser bulunmamakta. Yerleşim eskiden beri in olarak tarif ettiğimiz özellikle mağara şeklinde yer altına oymak suretiyle yapılmış olan yapılarda e, mevcut. Bu yapılar e, şu anda e, bayağı çöküntü ile karşı karşıya kalmış vaziyette. Bunun sebebi de eskiden e, buralar yerleşim içerisinde e, önemli mekanlar olarak değerlendiriliyordu. Fakat evlerin e, buralardan e, taş yapılar haline dönüştürülmesiyle buraların önemi azalmış, bakımları azalmış ve dolayısıyla da çökmeler başlamıştır. Buna bağlı olarak da önümüzdeki yıllarda buranın imar planlarında da tamamen ağaçlandırılacak alanlar olarak değerlendirilmesi düşünülmekte. Şu aşamada tarih öncesi veya da tarihi dönemlerdeki durumdan farklı olarak yerleşim daha dışarılara doğru kaymakta. Kayseri'ye yakın oluşu, şu aşamada da özellikle yazlıkçı bir kesime hitap etmesi dolayısıyla tercih edilen bir yer konumunda. Belki önümüzdeki yıllarda bir Talas gibi, bir Hisarcık gibi Erciyes'in de ismi bu alanda daha sık söylenmeye başlayacaktır. Ben bu şekilde olacağını ümit ediyorum. Çünkü havası gayet güzel, su ile ilgili sıkıntılar giderilmiştir. İnşallah önümüzdeki yıllarda çok daha güzel, insanların huzur ile rahat bir şekilde arzu edeceği, yerleşmeyi isteyeceği bir mekan olarak olmasını hem arzu ediyoruz hem de o şekilde olacağına inanıyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Amcam olur. Evet. Onun zaman, muhtarlığı zamanında biz burayı koruma altına aldık. Ama işte gene gecem geliyor. Dışarıdan geliyor. Buranın adamı yapmıyor bu işi.
Yapmaz
He, buranın adamı yapmıyor. Buranın adamı zaten biliyor. Burada bir şey yok arazide. Tamam. Şeyden, Rumlardan kalmış ama arazide böyle define, hazine bilmem bir şey. Dışarıdaki adam iki tane dedek.
Özel yapmış da bayağı
Yani ya öyle diyebiliyorum.
değiştirmişler, bozmuş.
Yani şurayı göçmüş, şurayı göçmüş.
He. Bir gecede bir gürültü duyuldu. Köyde yatıyorduk orada. Gece mi? Biz öyle bunu tabir ediyoruz. Yani he, dinamit gibi zannediyoruz. Yani tarihte bir defa bura mescide.
Çok büyükmüş ya.
Büyük abi. Bayağı yani çalışma yapıyor. Şuradan bakarsanız. Gerçi şu anda çekimler yapılamaz. Yeraltı şehri var. Yer var. Bu şehirde aşağıda. Şahı.
Buranın e, kültür müdürlüğünden var yoksa müze müdürlüğünden hangisi neyse bunun bir şeysi var. Resmi var.
Siz buralısınız. Şey var, şurada Ahmet Gazi Erhan buraya bir şey var. Alo. Alo, merhaba, nasılsın? Çok teşekkür ediyorum.
Şeyler engel teşkil ediyor mu? Çeken çek.
Bir mahalle olarak e, Talas'a bağlanan ama tarihi geçmişi çok önemli olan e, Endürlük'teyiz. E, efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben İbrahim Aygün, Talas Belediye Meclis Üyesi.
Evet.
Emekli ilahiyatçıyım efendim.
E, evet, e, bu açıdan da çok önemli tabii. E, şu anda hemen evinizin yanında çok önemli bir tarihi yapı var. Önemli bir kilise, büyük bir kilise, Endürlük Kilisesi ve e, şu anda Endürlük Kilisesi'nde içler acısı bir hali var. Efendim siz hem meclis üyesi olarak hem bir ilahiyatçı olarak, bir eğitimci olarak bu konuyla ilgili bir girişimlerde bulundunuz mu?
Efendim ben bin dokuz yüz altmış beş senesinde Endürlük Kalkındırma ve Güzelleştirme Cemiyeti Cemiyeti'ni kurduk arkadaşlarla beraber. yirmi yıl kadar bu cemiyetin başkanlığını üstlendim. Bu görevi yürüttüğüm esnalarda efendim zamanın valilerine, bir valiye değil birkaç valiye, Kaym Talas nahiyeydi, daha sonra kaymakamlık belediye oldu falan. E, durumu aktardık. Bu iç acı durumu. E, ama maalesef hiçbir yetkiliden burası ile ilgili bir çalışmayı bugüne kadar görmedik. E, bundan birkaç yıl önce de bir grup efendim burada zamanında ibadet etmiş insanların liderleri otuz beş kadar efendim e, Onlar bizim ifademizle yöneticilerinden, papazlardan diyelim, anlaşılma din adamlarından buraya geldiler.
Hı hı. Evet, din adamlarından, evet.
Gayet hüzünlü bir şekilde buradan ayrıldılar. Kendilerini burada teselli etmeye çalıştım. Bazı ikramlarda bulunduysam da efendim onlardan da yani buraya bir katkıları olması için e, talebimiz oldu. Fakat onlardan da üç sene geçmesine rağmen bir şey gelmedi. E, bizim devletimizin bilmiyorum kolu kısa gibi geliyor bana. Buralara yetişemiyor. Acaba diyorum ki UNESCO'dan e, durumu oraya aktarıp da oradan bir yardım talep etmek suretiyle bu tarihi eseri canlandırmanın yollarını bulabilir miyiz diye düşünüyorum. Çok e, üzülüyorum gerçekten bu.
Yani efendim biz de çok üzüldük. Yani gerçekten burada e, çok e, tahribat olmuş. Yani anormal bir tahribat olmuş. E, hatta e, bazı ifadelere göre e, burada içeride dinamitlemişler, çok büyük kazılar yapmışlar. Yani nedir bu insanların bu tarihi eserlerde yani alıp veremedikleri nedir tarihi eserin her tarafına bunlar bir gömü falan mı saklandığını düşünüyorlar? Ne düşünüyorlar? Bu kadar büyük bu hırçınlığın, bu e, görgüsüzlüğün sebebi nedir anlamak mümkün değil, öyle değil mi?
Evet. Efendim bu cehaletten kaynaklanan bir durum tabii. E, cahillerden uzaklaşmak lazım, kaçmak lazım. Ancak e, zamanında güzel camiye çevrilmiş burası.
Evet.
Camiye çevrilmiş. O şekilde korunmuş olsaydı belki bu hale gelmezdi. O şekliyle de muhafaza edilmemiş. Pencereleri sökülmüş gördüğünüz gibi, her tarafı yıkılmış. Harabeye döndürülmüş.
Evet.
Umarız ki efendim, efendim eskiki haline bir yatırım yapmak suretiyle dönüştürülür diye ümit ediyorum. Bu ümidi halen taşıyorum yani.
Çünkü ana iskelet yine ne olursa olsun sağlam ayakta duruyor. Öyle değil mi? Ana iskelet duruyor. Yani aslında e, bu sağlam iskeleti korunarak e, yeniden bir restore etmek mümkün.
Öyle düşünüyorum. Efendim ilgilileri de özellikle efendim, turizm açısından çok önemli bir konu.
Evet.
Çok ziya her işte burada bulunduğum için her gün kapımın önünden insanlar gelip geçiyor. Hep üzüntülerini dile getiriyor. En azından bu üzüntüleri ben şahsen duymak istemiyorum. Ama şöyle güzel bir görünümde olsa, muhafaza edilse çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz alakanızdan dolayı.
Çok çok sağ olun. Çok sağ olun efendim.
İnşallah efendim ilgililere bu mesaj sayenizde ulaştırılmış olur.
İnşallah.
Böylece de Erciyes
Sevgili seyirciler, şu anda Endürlük'te bulunuyoruz ve Endürlük'te şu görmüş olduğunuz ev o kadar önemli, o kadar önemli ki Kayseri'de Kayseri türkülerini bütün Türkiye'ye tanıtmış olan bir değerli saz üstadı, bağlama üstadı Ahmet Gazi Ayhan'ın doğduğu ev. Ve biz bu evin önündeyiz şu anda. Şu anda terk edilmiş, viran halde bir ev. Hani o meşhur Kayseri türküsünde ne diyordu? Ağam İstanbul'u mesken mi tuttun? Gördün güzelleri beni unuttun. Sıla'ya dönmemeye yemin mi ettin? Gayrı dayanacak özüm kalmadı, mektubu yazacak sözüm kalmadı diyor. Ama biz Ahmet Gazi Ayhan'ı unutmuyoruz ve onun doğduğu evi sizlere gösteriyoruz. Endürlük'te Ahmet Gazi Ayhan'ın doğduğu evdeyiz. Afore. Kim Afore?
Zincirleri de onun bestelerini hep o yazardı.
Bayan mı bay mı?
Bay.
Bay.
Biz Selanik.
Sizi e, tanıyabilir miyiz?
İsmim Şaban Zengin. Endülük doğumluyum.
Endürlüklüsünüz.
Evet.
Ee, Şaban Bey, e, Ahmet Gazi Ayhan'ın e, tabii bir kısmı viran olmuş, biraz çökmüş, şu anda da oturulmayacak durumda olan evinin önündeyiz. Onun o güzel türküleri vardı, o güzel e, e, Kayseri türküleri diyelim, onu Türkiye'ye tanıtmıştı. Peki o türküleri e, e, bestelerken, kendi besteleri de vardı çünkü ortada. E, kimden yardım alırdı?
Tabii.
Bu konuda bir bilgi verir misiniz?
Zincideleri Aforya. Hacı Ahmet Ağa diye aslında buradan gitme bir vatandaş. O bestelerdi, o çalardı tabii.
Yani Aforya bestelerdi, Ahmet Gazi çalardı.
Ahmet Gazi tabii.
E, peki değerlendirerek çalardı.
Değerlendirerek çalardı.
Peki e, bu Aforya e, aslen e, buralı mıydı?
Buradan gitme.
Buradan gitmeydi.
Buradan gitme.
Gayrimüslim bir e, vatandaşımızdı.
Müslüman tabii vatandaşımız.
Hı hı. E, ve e, bu besteleri e, yapmıştı ve Ahmet Gazi onları çalıyordu, seslendiriyordu diyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki, e, çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Hiçbir şey yapmadım. Sevgili Yaşar Çelebi programımızın başında ulaşmıştı. Dört sayfalık uzunca bir faks çekmiş. Ee, özetini e, sizlere aktarmak istiyorum. Ee, geçirdiğimiz ekonomiyle ilgili geçirdiğimiz bu zor günlerin e, mutlaka ve mutlaka en
Terazisi yamuk herhalde.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz o zaman meydana doğru geçelim.